Araziyle ilgili bir gelişme var mı?
Henüz yok. Ama çok büyük bir zeytinlik alan orası. Talibi de çoktur haliyle.
Bu kadar pasif olmamalısın. Rakiplerimize fırsat vermenin bir anlamı yok ki.
Peki bu kadar büyük bir araziye ihtiyacımız var mı sence?
Senin için orası büyük bir arazi, benim için güç. Talip dediğin o sırtlanların amacı bizi gücümüzden etmek.
Nasıl yani? Neden bahsediyorsun sen? Bir şey mi duydun?
Yok mu haberin?
Afiyet olsun.
Hoş geldiniz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bir dakika. Neyden haberim yok mu? Kimden bahsediyorsun?
Sonra konuşuruz, yemeğimizi yiyelim. Somer, sen öyle kaşla göz arası nereye gittin oğlum?
Türkiye'ye telefon almıştım da fabrikada unutmuşum. Onu getirdim.
İyi yapmışsın. Böylece birbirimizden haberimiz olur. Buyurun.